Tabii şey.
Arkadaşlar rastgele sahile geldik abimizle. İlk attığımızda iki tane lidakimiz var. Ama boyutları küçük olduğu için bunları geri iade ediyoruz. Zarar vermeden. Buradan alan arkadaşlara da aynen tavsiye ediyoruz ki geri iade etsinler yani. Zarar vermeden çıkartalım. Bayağı iğneyi bir yutmuş. Yakala bırak, bırak olarak devam ediyoruz. Ufağını atalım, büyüğü gelsin. Aynı şekilde bir tane lidakimiz daha burada. Değil mi Kadir abicim? Bunları böyle bırakıyoruz ki abi büyüklerini alalım.
Aynen aynen. Bunları al- almak iyi bir şey değil. Evet.
Buradaki alan arkadaşlara şöyle bakalım boyutlarına da. Bunlar, bunlar yemez arkadaşlar. Bunları yakalayıp bırakacağız ki büyükleri gelsin bize. Tamam.